Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz?
Asıl sen kimsin be?
Siz kardeşlerisiniz değil mi?
Hadi baba git işine.
Hiçbir yere gitmiyorum. Oraya giremezsiniz.
Bana bak.
Hadi oradan be. Eğer sen onunla bir el sıksan bana, siz daha kıza ulaşamadan herkes doluşur buraya. Eğer yüreğim yeter diyorsan sık. Sıksana!
Babalık. Sana para veririm. İhtiyar karını alır evine gidersin ha? Ne diyorsun?
İnsan olan kendine sığınan adamı parayla satar mı? Ahmak herif! Defolun hadi! Defolun!
Sana da gelecek bu sıra.
Abileri geldi.
Abileri mi?
Evet. Höt zötle kovdum. Ama nereye kadar bilmem.
Ne yapacağız Mümtaz Bey? Sırf kız olsa neyse hadi. Ama iki ucu da bela bu işin.
Ne bileyim hanım. Ama kendisi kalkıp gitmedikçe ben bu çocuğu kapıya koymam. Ahir ömrümüzde bir işe yarayalım hiç olmazsa.
Hoş geldin. Niye geciktin?
Aktara uğradım da.
Aktara mı?
Bazı otlar tavsiye ettiler de. Hani şu kaynatıp içersin ya.
Hı hı.
Kız için.
Hı.
Nasıl oldu?
Bedeninde bir şey yok onun Mümtaz. Ama ruhu ne alemde bilemem. Allah hepimize yardım etsin.
Amin. Rahatsız olma evladım. Dinlen sen. Dinlenmene bak. İşim evladım. Başına gelenleri taşımak zor. Lakin insanın elinden yaşamaktan başka bir şey gelmez. Biz seni bırakacak değiliz. Bizim çocuğumuz hiç olmadı. Allah ahir vaktimizde bir evlat verdi deriz kendi kendimize. O yüzden sen ateşini küllendirmeye bak kızım. Bir an evvel kendini toparlamaya bak. Gerisini Allah kerim. Birlikte göğüs germeye çalışırız.
Kalkayım ben be.
Nereye?
Ne bileyim, kapı önüne.
Paltonu giy.
Allah sana başka keder vermesin.
Baba.
Geçmiş olsun. Baba geçmiş olsun.
Nasıl bıraktılar baba?
Tutuksuz yargılayacaklarmış. Boş verin siz onu. Bacınızı buldunuz mu?
Hah. Bismillah. Ay.
Ne oluyor hanım?
Bilmem.
Onlar geldiler.
Dur kızım bakalım dur, telaş etme bu kadar.
Bu saatte kim olur başka? Mutlaka onlardır.
Dur çocuğum dur, sakin ol yavrum, sakin ol. Ay. Yapma yavrum.
Siz burada bekleyin.
Mümtaz ne yapacaksın?
Bekleyin dedim. Korkma kızım. Kim o?
Kızın babası.
Ne istiyorsun?
Ne isteyeceğim adam? Sendeki emaneti almaya geldim.
Sen bana bir emanet vermedin. Bas git hadi.
Bu bunakla mı uğraşacağız be? Yüklen lan kapıya.
Size basın gidin dedim.
Bana bak. Tülatı bırak şimdi de ver kızı. Seninle bir işim yok benim.
Ama benim var. Hadi defolun.
Hadi. Canına yazık.
Asıl Yeşim kızın canına yazık.
Aa, ne oluyor ya orada? Bu Mümtaz amca değil mi ya?
Evet ya, Mümtaz amca.
Yanındakiler kim baksana. Silah var ellerinde. Polise mi haber versek acaba?
Evet ya, polis çağıralım.
Hadi. Hadi.
Mümtaz, sen ne yapıyorsun öyle?
Mümtaz amca nereye gidiyor?
Bilmem ki kızım. Söyler mi hiç?
Canına mı susadın sen be?
Can pazarında esnaf mısın be arkadaş? Habire candan dem vurursun.
Ulan biz namus için dünyayı yakarız be! Sen ne yapabileceğini sanıyorsun?
Namus mu? Namus öz kızının canı mıdır be adam?
Rızam olmadan kaçtı. El içine çıkamadım. O çulsuz köpeğe sattı benim itibarımı.
Ve sen de bu lekeyi...
Lafa karnım tok benim. Sen karışma bu işe.
Ben bu işe karışırım.
Öyleyse senin akıbetin de onun gibi olur.
Benim akıbetim falan yok, tamam mı? Senin gibi karton tulumbacılardan da hiç haz etmem. Şimdi ben bu kıza bakacağım. Günü gelince de tekrar telli duvaklı gelin edeceğim. Geline ne gerek bilir misin tulumbacı başı?
Ne?
Bir kurban, iki çeyiz. Ben seni öldürürüm. Oğulların da beni. Tabii eğer senden sonra akıllanmazlarsa.
Yani sen kurban olursun, şu ihtiyar Mümtaz'ın canı da çeyiz. Ne dersin?
Allah! Sen deli misin bu adam?
Deli falan değilim. Yaparım dediğimi.
Allah! Yapma! Kulun kölen olayım, yapma!
Yeşim senin için yok. Sen de onun için. Tamam mı?
Tamam. Tamam yapma. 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 Tamam.
Baba.
Baba!
Ne yaptı o herif?
İlişmeyin sakın.
Ama...
Hayır. Bitti.
Ama baba.
Bitti dedim, tamam mı? Mesele kapandı. Bir kurban, bir çeyiz. Bitti.
Aa, kahve aldık mıydı ya?
Aldık.
Emin misin?
Ayol 40 kere baktırdın torbaya, aldık işte. Aa. Pek heyecanlısın ama olmaz ki.
Canım evden 7 gelin çıkarmadım ya.
Hı hı.
İstemeye gelecekler akşam. Kolay mı yani?
Vallahi zor.
Bir şey unuttuysak ben çıkıp almam söyleyeyim. Bak o da kapılarda zaten.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Vallahi Yeşim kız. Kuru yavan acı soğan. Elimizden ne gelirse artık. Mümtaz babanın gücü ancak buna yeter.
Mümtaz Baba bana kimsenin gücünün yetmediği bir çeyiz verdi. Ben daha ne isterim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.